Merhaba, bugün sizi antik dünyanın en trajik olaylarından birinin yaşandığı Pompei'ye götürüyoruz. Milattan sonra yetmiş dokuz yılında Vezüv Yanardağı'nın ani patlamasıyla Pompei kenti bir anda küle döndü. Patlama o kadar güçlüydü ki altı metreye kadar lav ve kül şehri kapladı. O zamanlar yaklaşık yirmi bin kişinin yaşadığı bu canlı şehir kısa sürede bir mezar haline geldi. Ancak bu felaket Pompei'yi tarihe gömdü ve asırlar sonra arkeologlar bu antik kenti yeniden gün ışığına çıkardılar. Kazılar, dönemin yaşam tarzı, sanat ve mimarisi hakkında inanılmaz detaylar ortaya çıkardı. Sokaklar, evler ve hatta insanların son anlarındaki duruşları bile günümüze kadar korunmuş durumda. Pompei, geçmişin izlerini neredeyse hiç bozulmamış şekilde taşıyan nadir bir yer olarak tarihin en etkileyici anıtlarından biri olmaya devam ediyor. Pompei'nin dramatik hikayesi, insanlık tarihine dair öğrenecek ne kadar çok şey olduğunu bize hatırlatıyor. Eğer tarihe meraklıysanız, Pompei'yi ziyaret etmeyi mutlaka düşünmelisiniz.